Abi merhaba.
Sonra aşağı doğru düşmesi yönünde ama henüz salgına baş edemedik.
Şimdi sabah oldu. Sabah kahvaltıda ben yoğurda hemen göstereyim.
Hala devam ediyor dünyada.
Zencefil,
Bu da vaka sayısının artması da orantılı olarak gördüğünüz gibi yansıyor burada ekrana diyebiliriz.
zerdeçal koyuyorum. Bunları karıştırıyorum.
Dünyada durum normal değil açıkçası.
Ondan sonra üzerine tatlı bir şey döküyorum.
O yüzden hani yeni normale alışmak zorundayız.
Keçi boynuzu pekmezi. Bulamazsam normal pekmez, bal da olabilir.
Özellikle Türkiye şeyi izledim. Anaokulu açılmış daha anaokulunda.
Veya onları da bulamazsam şeker koyuyorum.
Maskesiyle geliyor annesiyle beraber. Ondan sonra kitabını atıyor, giriyor.
Zencefil, zerdeçal mikrop öldürücü.
Öğretmenine ellerini uzatıyor.
Keçi boynuzu pekmezi de akciğerleri yeniliyor.
Eldivenler çıkartıyor elinden. Ondan sonra ayaklarını uzatıyor, sıfırdan sıfır yapıyor.
Yani hepsi faydalı. Bu koronavirüs salgınında
Sonra bir başka öğretmenin yanına gidiyor.
sanıyorum ki bunlar çok faydalı.
Başla başla buraya bekle diyorlar.
Ama tabii siz araştırın.
Sonra geliyor bir başka öğretmenin yanına.
Doktorların programlarını izleyin.
Maskesini çıkartıyor, ona bir köpük köpük.
Ona göre kendiniz yapın.
Öğretmen ona yeni bir maske takıyor. Bir adım daha ilerliyor. Ondan sonra ateşini ölçüyorlar.
Ben sadece kendi kullandığımı gösteriyorum.
Sonra falan bir sıkıntı yok. Ondan sonra en son aşamada ellerle bir daha eldiven giydiriliyor.
Bunu böyle iyice karıştırıyorum.
Şu kadarcık birden bahsediyorum.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Sonra içeriye giriyor anaokuluna, dersinin başına gidiyor. Yeni normalimiz böyle bir şey.
Ondan sonra abi pekmezi koyuyorum.
Yani dünya bu şekilde. O yüzden İnşallah biz o durumlara düşmeyiz. Hani küçücük çocuklara bu kadar zorlu güvenlik protokolleri uygulanmadan yeni normalleştirebiliriz.
Bunu her sabah kahvaltıda yiyorum.
Bu da bizim elimizde. Eğer biraz daha dişimizi sıkarsak, hep bunu diyoruz işte.
Ekmek banıyorum, yiyorum.
İlk başta önümüzdeki 2 hafta çok kritik diyorduk. Sonra önümüzdeki bir ay çok kritik dedik. Ve artık yaşamımızın bir parçası haline geldi. Önümüzdeki aylar çok kritik. O yüzden de hep beraber bu kritik ayları atlatacağız diyelim ve devam edelim. Gazetelerle devam edeceğiz. Akşam gazetesine bakacağız. Akşam gazetesinin manşeti tüm dünyaya ders niteliğinde. Büyüklere böyle bakılır diyor manşette.
Biraz daha pekmez koyalım.
Neden bu ders niteliğinde? Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'nin yaşlılara yönelik protokollerini tüm dünyaya duyurdu. Açıkçası hani gururlandık da biraz. Türkiye'de zaten hani ata duası almayan sırtı yerden kalkmaz denir. Hani ya da işte annesinin babasının bedduasını alan işi rast.
Tamamdır. Herkese iyi günler.